Arkadaşlar bugün sizlerle şu an sevdiklerim sitemi şey yapacağım, çalıştıracağım.
Boşken onun gitarda farklı, onda farklı.
Bu Mine teyze.
Sen sürekli elin ona gidiyor. Öyle alışmış çocuk.
Merhaba. <laughs>
Ona vurmaya çalışıyorsun. Kafa beyin öyle yerleştirilmiş.
Tabii bu da
Onu çalamıyorsun ondan sonra.
Kutlay abi.
Zor.
Mesela lisede flüt çalardım.
Görüyorsunuz.
Merhabalar.
Sevemedim kara, o zaman ben sevemedim kara gözlü.
Hoş geldiniz. Zaten biliyorsunuz bu benim ailem, babam, annem. Bu benim babam, telefonun sahibi. Bana yaptıran.
Sağır diyorlardı ona Kutlu diyorlar.
Bu da benim annişkom.
Kutlu bana sağır diyorlardı o Herkes
Kim diyor?
Hmm.
bunun kardeşi de diyor bana.
Aç. Kulağın açıldı ya senin.
Sağırsın Mine teyze diyor.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim sitemiz. Pek göstermiyorum. Dün göstermiştim. Göstermek istemiyorum. Canım istemiyorum. Aa, kuşlar var gitti. Şimdi size her şeyi göstereyim. Kaanlar olsaydı Kaanları gösteririm. Hop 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 hop. Nereden geçiyorsunuzdur? Havuzun altına geleyim mi? Babam hastaydı, ben de söyledim. Leyla'yla giriyorduk ama. Çok güzel bir havuz. Giriyorduk. Yuvarlanıyorduk. Hop, hop. Bakın bakın kuşumuzda. Kuşun tipi var. Yavru yavru. Öyle öyle. Şöyle bir. Ermi. Böyle hop. Görmüşsünüzdür. Biraz sessiz geldi. Bizim buradaki bizim oralar çıktı.
Ben bu sen boşuna yapıyorsun. Değil mi? Hat döşeyelim orada, ne hepimizi ısıtır Mine teyze. <laughs>
Ne diyor?
Çıkı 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 şunun küçüğüne bakın küçüğüne.
Yapma, ayakla yapma. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Söyle de yanına geleyim.
Hat döşeyelim sizin evden diyorum, bizi de ısıtır.
Bizim